Hadi ablam, kahvaltı hazır. Hı?
Ben yemeyeceğim, çok teşekkür ederim.
Ama olmaz ki böyle. İki gündür lokma koymadın ağzına.
Bisküvi yedim ya.
Ablam bisküviyle olur mu? E bak ömrün kısalır sonra ha. Bir de böylesine iyi bakmazlar burada.
Nasıl lan?
Yani affedersin ama zayıfına. E bak beni de beğenmiyorlar mahallede vallahi.
Beğenmesinler beni, önemli değil. Bu kim?
Ha komiser.
Ne komiseri?
Organize ya, organize.
Hayırdır?
Mekanda birbirine girmiş bunlar.
Değil mi? Sebep?
Söylesene. Söyle. Bilmiyor muyum lan ben o parayı senin niye çaldığını? Oğlum senin iyiliğin için. Söyle.
Oğlum kim söyleyecekse söylesin.
Abi bu var ya bu. Bu senden para çaldı. Bir de yetmezmiş gibi.
Bu arkadaşını ispiyonladığın için. Ama sağ ol. Sen olmasan haberimiz bile olmayacaktı. Şimdi kalk siktir git. Sana gelince sizi bana parayla mı veriyorlar lan? Hı? Kalk lan ayağa. Ayağa kalk. Bir şerefsiz gidiyor, diğeri geliyor. He? Ayağa kalk. Yettiniz lan. Ben kimseye sırtımı dönemeyeceğim mi? Kalk. Lan benim iki dakika insan olmaya hakkım yok mu?
Yeter!
Yeter.
Çocuk hırsızlık yapmış.
Dokunma. Dokunma bana.
Git lan şunun peşinden git.
Bahar Hanım. Bahar. Ya sen de iki dakikada parlıyorsun hemen.
Hemen mi? Ya iki gündür camda seni bekliyorum. Konuşacaktık güya. Telefonum da yok ya. Bir odada tek başıma hapis kaldım ben, farkında mısın?
Ya sen de çıkmıyormuşsun. Çıksan ortamı yayla gibi.
<laughs> Çok komik.
Abla kapat. Kapat, kapat. Şunları evde konuşalım. Hı? Bak sözümüz söz dedik. Acele etmezsen bu Nezih Bey işini çözeceğim. Var aklımızda hayırlı bir iş.
İstemez. Sağ ol. Ben senin nasıl bir sahtekar olduğunu az önce gördüm. Yok biz de kanlı gömlekle gezmiyoruz Bahar Hanım. Yok bunu bize babanız yaptı Bahar Hanım. Az öncekini kim yaptı peki? Benden bu kadar Kartal. Benden bu kadar. Ben senin arkanda durarak bir Nezih Bey'in daha yetişmesine vesile olmayacağım, tamam mı? Sen başının çaresine bak.
Aynaya bakmam, kendimi bilmem. Hayat acıtınca dünyayı sevmem. Ne yazık ki tek tabanca, serseri doğdum, serseri öleceğim. Bunlar güzel günlerimiz. Daha beter olacak her şey. Dünya zaten yalan dolan. Kaderden kaçamaz insan. Vurulmuş kalbinin ortasından. Aynaya bakmam, kendimi bilmem. Hayat acıtınca dünyayı sevmem. Ne yazık ki tek tabanca, serseri doğdum, serseri öleceğim.
Sen gene be aman.
Kartal ne işin var senin burada?
Ya insan böyle gazla saldırılır mı Allah aşkına?
Niye geldin?
Ya bırak şimdi, neden geldin? Otur konuşuruz, bir süt müt bir şey ver bana.
Süt mü?
Wow. Oh. Vallahi insan bıçak alır, silah alır. Böyle bir saldırı şekli olur mu insana gazlan? Kapıda babanın kuçu kuçuları var diye yukarıdan gelelim dedik. Şu hale bak. Keşke birkaçıyla kavga etseydik daha iyiydi.
Niye geldin?
Of. Heh. Öncelikle şunu takdim edeyim.
Bu ne?
Beyaz gül. Yani sulh, barış anlamında. Sensin canım benim gibisinden.
Yani?
Yani hani evde seni öyle bırakmam, yanına gelmemiş olmam falan doğru değildi. Yanlış. Ama senin de o gülden bir tane bana vermen lazım. Beni incittin.
Bak senin zevzekliğinle uğraşamam. Nasıl geldiysen öyle çık git, tamam mı?
Bak Bahar Hanım, ben ciddiyim, şaka yapmıyorum. Bana bugün küfür gibi bir şey söyledin. Yok ben Nezih Bey gibi olmak istiyormuşum falan filan.
İstemiyor musun?
İstemiyorum. Var bizim de bir hayalimiz, doğru. Ama Nezih Bey gibi olmak değil, onun gibilerin karşısında güçlü durabilmek.
Senin ağzından çıkan hiçbir şeye inanmıyorum. Üç kuruş için o çocuğa yaptığını gördükten sonra hiç inanmıyorum.
Arkadaş ne kadar üç kuruşmuş bu ya. Her yerde karşımıza çıkıyor. Senin o üç kuruş dediğin bizim mahallede üç ailenin bir aylık rızkı. Rızık ne biliyor musun sen? Bilmiyorum. Ama ben de imtina ne bilmiyordum. Öğrendim. Sen de öğrenirsin, sorun değil. Ama burada asıl önemli olan şey ne? Bir, o çocuk dediğin koskoca adam. İki, para için değil, parayı çaldığı için dayak yedi o. Anladın mı? Ben burada dayağı övüyormuş gibi olmak istemiyorum. Ama biz çocukken maalesef doğruyu yanlışı böyle tokatla öğrendik. Keşke bizi de karşısına alıp adam yerine koyup anlatan birisi olsaydı, olmadı. Ama bu arkadaş kendisi gibi bir garibana kazık atmamayı öğrenecekse kafasına yumruk yiye yiye öğrenecek.
Sen buraya bana ders vermeye mi geldin?
Haşa. Biz ders verecek kadar bilmiyoruz. Okumadık malum. Ama benim bildiklerimi sana anlatsam onlar da sana uymaz.
Yani biz çamurda iste büyüdük biliyor musun? O yüzden sen bize göre biraz daha
Temizim.
bilakis kirlisin.
Ne?
E kirlisin tabii ama maşallah kir göstermiyorsun.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ya parlıyorsun diyorum Bahar Hanım, parlıyorsun, parlıyorsun maşallah. Bak benim üzerim yedi renk. Ama yemin olsun senin kadar göz almıyorum. Neden? Çünkü sen pahalısın. Allah seni inandırsın. Var ya en pahalı parfümü sıkayım üzerime. Böyle altından ucuz bir koku geliyor. Çünkü benim etim ucuz. Anlıyor musun? Ben üzerime ne giyersem giyeyim, içinde kim olduğunu gösteriyor. Ama siz var ya, sizi anlaması acayip zor.
Sen iyice kendini kaybettin. Hemen git yoksa babamın adamlarını çağırırım.
He, işte ben de bunu diyorum bak. Böyle sıkıştım mı babamın adamları, babanın parası, babanın mevkisi, bunları çatır çatır kullanıyorsun. Onun sayesinde bize tepeden bakıyorsun. Neden? Çünkü zenginlik insana bir yükseklik veriyor. Oraya da alışıyor insan. Ama oraya çıkarken kimin üzerine bastığını hiç düşünmüyorsun. He? Al sana insanlık dersi. Biz aşağıda değiliz. Bahar Hanım. Siz ve sizin gibiler yukarıya çıkarken bizim belimize bastığı için sürekli bizi öyle görüyorsunuz. Yoksa sen bana asla böyle tepeden bakamazsın.
Sana nasıl baktığımı geç, ne gördüğümü söyleyeyim. Sen güvenilmez birisin Kartal. Çıkarcısın. Fırsatını bulunca yanındakileri hemen satabilecek birisisin. Ama en acısı ne biliyor musun? O aşağıdan tepelere tırmanmak için herkesin sırtına basabilecek birisisin. O yüzden şimdi defol git. Yoksa sadece adamları değil polisleri de çağırırım. Bu da elimde kaldı. Bu ne ya? Milli bayram ilan etmişler.
Daha ziyade mahalli bayram diyelim. <laughs> Lan yam yam çekil, ezilecek çekil. Dur bakayım, açıl. Ne oluyor?
Oo bakayım. Oyna oyna bozma.
Ee, iyi iyi, hayda.
Oo.
Hoş geldin gelin hanım.
Hoş bulduk.
Sen oturacak mı burada?
Ne yapayım?
Gel kızım gel. Herkes seni bekliyor gel. Gel.
Evet. Oh yaşa.
Korkma, korkma kızım. Düğün uğurlu gelsin diye.
Ay sen gene be ama.
Ablam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kıskananlar çatlasın.
Ya kim neden kıskansın?
Ay öyle demeyin maşallah, şu boya, şu posta, şu endama bakın. Mankenlerden de güzel hala.
Abartmayın.
Burası böyle kızım. Övmesini de abartırız biz, sevmesini de. Hadi gel. Şesu.
Yengem. Mekan senin. Başı! Bak bakalım.
Oo. Oo. Oo.
Ne yaptın Nurşen Aga? Çekiyorsun değil mi? Şeysi var, ne yapıyorum ben deminden beri? Tamam bir şey demedim, çek diye. E çekiyoruz işte. Acık geniş al, acık şöyle ha. E geri mi gideyim? Ha git git. Ha.
Kız azıcık kaldır kolları, kaldır.
Oynamasını bilsem.
Ha. E iyi, biz sana uyarız. Geldi bütün güzel anların katili. Tanışırsın yakında, takılma. Ben azıcık gidiyorum, bana müsaade. Hayırlı sabahlar baba.
Ya o nereye gidiyor bu saatte?
Bu aralar böyle. Gidiyor, geliyor. Takılması. Ha. Gel kızım. Günaydın.
Günaydın.
Gel. Terzi sana da baksın. E böyle son dakika olacak ama olduğu kadar.
Kartalım.
Merhabalar.
Merhaba.
Terzi sizsiniz herhalde.
Moda tasarımcısı daha çok. Bakma bizim halimizi seviyoruz. Yoksa hep sanatçı dostlarımız var, müşterilerimiz.
Doğrudur.
Evet. Ben böyle bir model düşündüm.
Ee, gelinlik bu renk mi olacak?
Ya dur bir dakika. Hemen karar verme Bahar Hanım, sen de biraz düşün.
Düşünmeme hiç gerek yok. Muhteşem.
Harika.
Gerçekten çok beğendim. Harika bir tasarım. Acaba buraya bir kemer de mi yapsak?
Vallahi ben de öyle düşünmüştüm. E söyle bakalım, allı pullu bir şeyim olsun, şıkır şıkır taşlı mı?
İkisi de.
Muhteşem.
Peki altına nasıl bir ayakkabı giymek gerekiyor?
Mutlaka taşlı.
Bir de bize derler abartıyor diye. Bizden beter çıktı vallahi.
Yılan o yılan. Korkulur bundan.
Aa, niye?
Ay Halide şimdi sana laf mı anlatacağım? Leyla nerede? Bu saat oldu ortada yok.
Ne bileyim teyze, daha kalkmadı.
Gerçekten çok beğendim. Harika bir tasarım. Çok güzel olacak. Kartal.
Selamun aleyküm Bahar Hanım.
Bir dakika dursana sen. Neredeydin sen bütün gün? Cevap versene.
Valla dokuz yaşından beri bana bu soruyu soran olmadı.
Yani?
Yani nasıl yapıyoruz? Hani tam ayrıldığımız andan itibaren mi başlıyoruz? Yoksa gün içinde özel bir vukuat olduysa ondan mı bahsediyoruz?
Ben ciddiyim.
Ben de ciddiyim. Sabahtan beri yaşadıklarımı sana anlatsam beş ay uyku uyuyamazsın. Ne gerek var canını sıkmaya? Benim canım zaten sıkılmış yeteri kadar. Sabahtan beri itiyle köpeğiyle uğraşmaktan sıtkımız sıyrılmış. O yüzden Bahar Hanım, bir de sen benim üzerime gelme.
Yok öyle Kartal Bey. Çünkü biz seninle bir anlaşma yaptık. Ve sen kafana göre bana emirler veremezsin.
Sen de bana hesap soramazsın.
Ben sana hesap sormuyorum. Verdiğin sözleri tutmanı bekliyorum.
Vallahi be yenge geldi, renk geldi ha.
Ben sana ne söz vermişim de tutmadım?
Ya sen demedin mi babam beni öldürür?
Ee?
Kafamı dışarı çıkarsam beni keser demedin mi?
Ee?
Sabahtan akşama kadar canlı yayın yapacağız.
Ee?
Ee, siz sözünü tutmadın.
Ya öldük mü? Ölmedik işte, buradayız.
Bana bak.
O boynunu böyle bana kırma. Bak başka zaman olsa git kendini kurşunların önüne at, umurumda olmaz, tamam mı? Ama önce o düğün olacak. Çünkü ben bugüne kadar başladığım hiçbir işi yarım bırakmadım. Anladın mı?
Hı.
Ne gülüyorsun ya?
Vallahi sinirlenince pek bir tatlı oldun. He?
Zevzeklik yapma. Yarına kadar orandan burandan vurulma. O damatlık sabah üzerinde olacak. Kapış?
Kapış.
Boynunu kıra kıra konuşuyor benimle ya.
Arkadaş, evlilik ne zor şey ya. <laughs> Ama alışırım.